Ne oynayalım? Inferno oynamıştık. Inferno banlayalım. Train banlayalım. Inferno Train. Bir de Ancient.
Şaka mısın sen ya? Bir şey aslında ya.
Ne oldu?
Hadi.
Ne oldu?
Tamam, devam, devam etsene. Ne yapıyorsun Gürkan?
İki başla. İki başla. İki. İki.
Ya yeni hesap aç.
Tamam, buldum.
Çok kolay oldu.
Fazla kolaylar ya. Video açık mı? iki yüz altmış dokuzuncu bölüm
Birinci
Al, buldum buldum.
açık. iki yüz altmış dokuzuncu bölüm açık mı?
Aa neymiş?
Berk. Video.
video açık.
Telefon mu diyor? Cihaz dedi.
Kaçıncı bölüm?
Elemente gir.
iki yüz yetmiş mi?
Berk kaçıncı bölüm? iki yüz altmış dokuz değil mi?
Kabul et.
Bilmem.
Kabul et onu. Tamam.
Hayır, G D F iki söyler mi?
Enter'ıma bastım.
G H Good Power.
G G H ikinci yarı söyleniyordu. Doğru. Karıştırdım ikisini.
Tamam Enter'ıma bas. Reset.
Geldi.
Mid'de biri var.
B'yi tutsun biri. B'yi tutsun biri.
Ben tutuyorum.
B'yi girmiyor.
Oha. Düzelmiş.
Oyunun sesi var mı sende Gürkan?
Var. Mid'deler.
Dolduruyor. Öyle.
Duymadım. Bomba burada.
Lan adam burada.
on üç sekiz yeneriz bunları.
Evet.
Ne oluyor ya?
Bir tane flash atacak var mı bana?
Kan konuşmuyor.
Bir tane flash, bir tane flash verecek var mı?
Ne? Olmuş mu?
Arda'ya gitti, Arda'ya gitti.
Arda Arda flash ver.
Aldım aldım aldım. Attım attım.
Olmuş mu?
Oldu.
Sizin sesiniz niye öyle geliyor?
Element.
<laughs> Ta tarayıcıdan girdim diyedir. O ne öyle ya?
Long.
Oha!
Şeyler.
Long mu? Sonuncusu ne? Nerede?
Gökhan halletti galiba long'dakileri.
Hiç kimseyi görmedim.
Bombacı nerede? B'ye gidecek adam. A'da kalın.
Ben görmedim.
Sarılı var B'de.
B, B'ye Arda koruyor.
Gerçi bilmiyoruz.
Ne?
Orada mı Gökhan yoksa başka mı gidecek?
Bilmiyorum ki.
Bu ne lan? Nerede?
Al bak buradan ya.
Niye burada adam?
Gelsene bir şey daha göstereceğim. Gel bir. Bak ben oynarken hep böyle oluyor ama nasıl düz tutacağım? Şunu mu şöyle yapayım?
Bilmiyorum. Bende de öyle oldu ya. Bir şey olmaz ondan.
Tamam.
Bunlar niye o kadar kolay ya?
Bilmem.
<laughs>
Long'tan geliyorlar. Gelmedi. Flash attılar, gelmediler.
Nasıl gelmedi ya?
Çıkmadı. Neyse siz oraya bak, short'tan gelecek bunlar. Short koruyan var mı?
Ben.
Yok. Ha evet var.
Tamam o zaman.
Orada orada.
Bak ha?
Arda silahımı al. Arda silahımı al.
Aldım aldım.
Diğer üçü nerede?
Long'ta long'ta.
Ya
Long'ta iki kişi var.
Belki izliyoruz. Evet. A W P ile.
Berk kendini göstersen kendini göster. Berk kendini göster.
Oha oha.
Short long mu?
<laughs>
Ben gittim.
Long long. Helal.
Bravo. Oha helal. Bir kişi kaldı, bir kişi kaldı.
Oha şansa bak.
Sakin olun.
Oha.
Oha. Oha Berk.
Yuh
Ne
Oha ya.
abi.
oluyor?
Ne yaptınız ya?
Bir kişiydi adam.
Onu nasıl vuramadınız?
Sattınız.
İki kişi vurdum ben zaten.
Sat. O nasıl mantık Berk? Onu da vurabilirdin ya.
Tamam ben B'ye gidiyorum. Tek başıma B'ye gidiyorum A W P'yle.
Gürkan sonuncu.
Niye?
Tamam.
Dört kişi oynuyoruz.
Gürkan kilin yok.
Adam görmüyorum ki.
Gürkan yirmi, yirmi beş vurmuşum Gürkan.
Long'ta adam gördü, kaçtı Gürkan.
Nasıl sen kaçtın ya?
Sen varsın diye short'a gidiyordum ben.
B olabilirler.
Neresi?
Long'ta biri var.
A'dalar A'dalar yanıyor yanıyor.
Olabilir.
Gel gel.
Smoke'u ben atıyorum ya.
Long'ta en az biri var.
üç dört kişi yandı baya.
Short bakan yok değil mi?
Burada burada geldiler geldiler.
Neredeler?
Long'tan.
Ben short bakıyorum.
Gürkan oha!
Long mu?
<laughs>
Short, iki, iki tane short atacak.
Short short. Short var.
Bir tane de long'tan geliyor.
Ben ne yaptım ya?
Efe sağında Efe. Sağında sağında.
Ya arkaya gidiyordum da yetişmedi. Long'taki al işte ya. Nereden biliyor ki Long'ta benim oraya pustuğumu?
Çeviriyorlar, bu ne?
Adamda wallhack mi var? Adam nereden biliyor? Long'tan çıkmadı. Tam A W P ile bakarken bile ya.
Belki sen beni mi izliyordun?
Evet. Evet, Gürkan.
Hayır. <laughs>
Oha! Adam midden vurdu. Beni zıplarken. İmkansız ya.
A W P'li var. Gürkan çıkma, A W P'li var.
Ş- Short, short olabilir, dikkat edin.
Evet. B'de biri var.
Short'a bakıyorum.
B'de bomba düştü. Alt tünelde.
Koş koş B'ye koş.
Short'a bakmaya gidiyorum.
Ya Arda silahımı alabilirsin.
Adam var.
Hasar verdim ona. Ne oldu ya?
Ne oluyor? B'de bomba.
Efe alt tünelde adam var, dikkat et Efe.
Bomba burada. Ya nereden biliyorsun?
Neler işte.
Belki ilk kim ölsün?
A W P'li de var orada. Dikkat.
Belki tahmin etmiştir, bilemiyorum.
Gürkan dikkat et. Ya Gürkan midde A W P'li var, dikkat et diyor.
Ya gördüm gördüm.
Öldün ama.
Silah var alsana.
Ne oluyor?
Ş- Şansa bak, şansa bak.
Nasıl?
Kaç seyle seyle A K.
Oha!
Canım ya.
Ne?
Vodafone arıyor arıyor konuşmuyor ya. Bu trollüyorlar beni ya.
Vodafone.
<laughs>
Bugün ikinci kez aradı konuşmuyorlar. Açıyorum konuşmuyor kimse ya.
Evine drone yollayacaklar.
Beni trollüyorlar ya.
Ne
Ya.
Ne oluyor?
oluyor?
Efe troll.
S S'im yok.
Ya adam çok iyi vuruyor. Ne trollü, adam çok iyi vuruyor.
Hileler ya hileler.
Ya keşke A W P olsaydı.
Short'ta A K düştü. Bir tane mid var. Dikkat edin. Short'tan da gelebilir.
Mide mide
Oha Berk. Berk oha. Berk oha Berk.
Ya.
Hı. Üç kişi kaldılar hadi.
mide mide mide.
Gürkan ölme Gürkan.
Git Gürkan.
Short var.
Mide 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 diyor.
Oha Berk.
Pus sadece Gürkan. Kö köylü gibi pus Gürkan. Alırsın.
Berk oha Berk.
Çık vur çık vur.
Ya Gürkan izle bir de sen.
Gürkan çık vur.
Gürkan?
Bak bak.
<laughs>
<laughs> Bu ne?
Al işte Gürkan'ı atıyoruz.
Hayır vurdum vurdum.
B'ye git.
Gürkan troll.
Ya B'yi kurdurdunuz. Ben ne yapayım?
Bir şey sevle kaç bir şey sevle kaç kaç bir şey sevle.
Yok yok. Neden neyse.
Sevilecek bir şey bul.
A K, A K var. Short'ta A K var. Short'ta A K var.
Bir sonraki roundu söyle.
A W P'yi alsana A- A'dan.
Bak. A K'yi çıkar ha.
A W P de var.
Ya adam geliyor, adam geliyor.
Pus bir yere köylü gibi işte.
Oraya niye atladın?
<laughs>
Ya ben Gürkan'la gideyim ya.
Gürkan ya.
Tamam şu tamam tamam.
Geldi.
Gelsin.
A K atsana.
Ne oluyor? Ba- Neyse abi.
Arda nasıl sanıyorsun? Gürkan bile geçmiş seni.
Oha Arda.
Yukarıda.
Belki geçeceğim.
Arda taşısana bizi ya.
Arda yeniliyorsun telefonu.
Ben B'ye giderim. Ya da mid, mid, mid'e bakıyorum. Mid'e. Arda gel sen B'ye git.
Arkadaşlar biliyorum.
Ne oldu ki?
Berk çıksana.
Gürkan beni vurmasan
Longa gelin. Longa gelin.
long'talar.
A W P var ya şeyde.
Longa gelin.
F P S düşürücü attılar long'a.
A P'yi vurdum Efe.
Helal.
Gürkan oha!
Ne oluyor ya?
Ya longa gelin diyorum.
Oha! İyi ki görmediniz.
Üç kişiler.
Bir daha izlemeyeceğim Gürkan'ı.
<laughs>
T K T var A'da. Bir tane daha var.
Geliyorum.
Hızlı ol, hızlı ol.
Atakan oha!
Oha!
Atakan oha!
İki kişiler ama.
Yok yok zor alırsın. Oha! Adamın kafası gözüküyor.
Arkanda arkanda. He, Efe'ymiş.
Bir kişi kaldı. Koşalım ikimiz de.
Altta altta.
İkimiz de koşalım. İkimiz de koşalım.
Yukarıdan gelmiş.
Flash at, flash at.
Helal çöz çöz çöz.
Şansa bak ya. Beş tane at.
Ne ş- Gürkan ne şanslı sen konuşma ya.
<laughs> Sesin niye öyle?
Ya şanslı.
A K mi A W P mi?
Bilmiyorum.
A K A K A K.
İstediğini al.
A K bana atabilir misiniz A K? Varsa.
Sen de zaten.
Nasıl lan? He bendeymiş.
Long'ta biri var, long'ta biri var.
Ya long'a gitmeyeceğim, Berk var.
Ya A W P ile pusmuş. Mid A W P var.
Arap geldi ya. Short'a.
Ha.
Short'a.
Ya short'ta Gürkan niye korumadın? Long'ta da var. Dikkat edin.
Bomba düştü.
Oha evet.
Short'a Arap var.
Alacak ama ya.
A W P ya.
Ne oluyor?
Bu da
Bu ne ya?
Al bak. Üçüncüyüm. Berk'i geçtim.
Short'u koruyamazsan.
Short'a ne yapmamız lazım?
Ben gideyim mi şu orta?
Olur. Ben long'a gidiyorum.
Gürkan B'ye git. Gürkan B'ye Gürkan.
B'de bir kişi var da.
Berk ya aynı yerde gidiyoruz.
B'deler, B'deler.
B'deler ya.
B'deler.
B'ye kim kurdurdu ya?
B'de. Ben yok.
Gürkan vardı orada ya.
Ya Gürkan.
Ya pusmuş bu adam Long'un kapısına pusmuş. B'de üç kişiler, dört değiller.
Ya kaçın kaçın alamazlar. Al işte ne yapıyor?
Adamın kafasındaydı ya.
Arda niye kötü oynuyor ya? Arda niye kötü oynuyor?
Berk bile geçmiş. Berk bile geçmiş.
Arda.
Arda.
He.
yirmi kilo alıyordun ya.
Ben mi gideyim be?
Berk bile.
Tamam sen git.
Berk'le geçmiş ne ya?
<laughs>
<laughs>
Sen de geçmemiş.
Nasıl ya? Short'ta var.
Biri öldü.
A W P var.
Bomba düşmüş.
Ya bunlar yemin ederim hile ya.
Yok ya, normaller bence.
Bombayı koruyun bombayı.
Adam bir anda Allah oluyor, nerede olduğunu biliyor. Attığı bombalar falan.
Bomba nerede? Bombayı koruyalım.
Orada.
Mid'de. Ben pusacağım.
A'dan mı atıyor? B'den? Seviliyor mu?
Yok ki görmedim.
Gürkan ölürsek?
Ben burada bir yerde.
Beşte bekliyordur ya.
Sonuncu olmuşum ya.
İki damage fark var.
Ha,
Beşinci olacağım.
ne oluyor o morlu?
Aa, long long long'da biri var. Dikkat edin.
Short da var bir tane. İki tane short var. Bir tane geçiyor, bir tane geçiyor Efe.
Diğeri. A mı?
Hı hı.
Oha.
Ya kör olması lazım böyle.
Longa kim bakıyordu?
Ya en iyi adamlar gelmiş longa, tutulmuyor.
O ne demek ya?
Sen A P'yi atsana bana. M dört atacağım.
Ya oynayamıyorsun.
Bir tane üç kill'in var ya.
Ben A tutacağım.
Ne oluyor? Hile bu.
Biliyorum.
Evet, en başından beri diyoruz. Berk.
Ya şansa vurdu.
O kadar eminim ki hile olduğuna ben.
Short'tan geliyorlar ya. Short'tan geliyorlar.
Efe short çoğu. Sen short'a bak.
Hı hı.
Hepsi short'ta ya.
Bu ne Arap var?
Yürü lan.
<laughs>
Vurulmuyor ki.
Flash yedi.
Hayır.
Ne oldu ya?
Değişelim mi? Değişelim mi?
Neyi değiştiriyorsunuz ya?
Bilmiyorum ki.
Kazanırız ya.
Ölümcül B rush yapalım. Çevirelim hadi ya. B rush.
Tamam.
Ne oluyor, ben öndeyim.
Tamam Gürkan durma. Daha iyi işte senin önde olman.
Bak.
Ya.
En yüksek analizle neden nerede yanlış yaptığımızı anladım.
Ne?
Şimdi
Peek atmak yasak. Gereksiz peek de değil. Direkt peek atmak yasak bak. Sadece teröriste gireceğiz.
Köylü gibi durun.
Bombayı kuracağız. Peek atmak yasak.
Ne oluyor ya?
Tam kurun kurun.
Ya bu ya hiç kimse görmedi mi onu?
İçeride kasada kasada sağda.
Ne takla var yerde?
Bu ne bu ne?
Duymadım ki.
silah almayalım bence. Full eco yapalım.
Arda niye oynamıyorsun? Gürkan bile geçmiş seni.
Ne oluyor? Berk bile geçmiş.
Berk geç, Berk geçmemiş. Teröristteyiz. Mecbur peek atacağız ama bomba yerini alınca peek atmak yasak.
Bak bombacı sana ya.
Oha.
Oha.
Al işte ya.
Oha.
O işte.
Hile mi bu ya?
Adam tek mermi kafadan attı bana. Oğukla ya bir de.
Ba bana da yaptı öyle.
Bana da.
Geliyor, geliyor.
Ya.
Bence elli saniye bekleyelim.
Tam paramız var.
Bekleyelim.
Bombayı kurmamız lazım.
Arda silah al Arda.
B rushlayalım. Bombayı kuralım.
Arda silah al.
Berk A K alma. A K alma.
Niye?
B'ye gidiyoruz. A K alma.
Değil.
P doksan falan al belki.
Tek nine falan ya.
P doksan kullanamıyorum.
Nasıl kolsuz silah o ya?
Önden gidip ölüyorum.
Nasip olsun ya.
Ölmedim.
Korkma gir, korkma gir.
Bu ne ya?
Aa üstte pencere.
Bu ne? Sağır oldum.
Hep kafadan vuruyor. Bu da report diyor.
Efe A'ya gitmeliydik ya. B'ye gidemiyoruz ya.
Hiçbir yere giremiyoruz ki.
Hilecilere karşı nasıl kazanacağız?
Arda sen koş, flash, flash atacağım ben sana. Long'tan gidelim.
Reportlayalım hepsini ya.
Arda sen durma durma.
Bir şey bir işe yaramıyor ki report atmak.
Yo banyoyu da.
Çok nadir.
Bu ne ya? Adamlar çok iyi tutuyor ya.
Bombacı nerede? Mavi kim?
Berk başka kim olacak?
Bu short'tan geliyorum ben.
Oha. Oha. Kör oldum, bir daha izlemeyeceğim belki.
C T'de.
Hadi Arda.
Ya C T'de de varmış.
Mid'e yakın da olsaydım keşke. Neyse böyle de vururum.
A K diyeceğim ben.
Gürkan ya.
Furkan trollemesene.
Al işte ya.
Long'tan gelmiş. Long'tan gelmiş.
O zaman Gürkan arkasında. Neyse ilerle Gürkan.
Girin girin, bir kişi var orada.
B'ye de girebilirsiniz. Gelin artık bir yere. B boş. B boş. B boş. B boş. Koş Furkan. Bıçak da koş.
A W P attım al.
A P ne yapayım?
Bak bunları bunları bir bunları
Tarama daha.
Senin silahın yok.
<laughs> A W P alacaktım.
Gürkan niye?
bunların
Zaman gitti.
Bir şey olmaz ya. Ben tünele bakacağım.
Tam pencereye falan baksan.
Gürkan izlemeyeceğim.
Yok yok, ben tünele bakıyorum.
Oha oha.
A, Berk.
Evet flash'a bak Gürkan çok iyi.
<laughs>
Zoom açsaydın flash'a.